Gündoğdu Borsa kanalından herkese hayırlı hafta sonları. on yedi Kasım iki bin yirmi dört günlerden pazar. Şimdi ilk öncelikle Gündoğdu Borsa kanalı Türkiye'de yapılmayanı yapıyor. Küçük sermayeli şirketleri paylaşıyor. Alım yerinde de paylaşıyor. Bazen alım yerinde diyor. Tabii ki düşebiliyor. Şu konuda bir kere bir netleşelim. E, dört bin beş yüz aboneye ulaştık. Kanalımız bir sene e, oldu açılalı. E, çok çok da e, mutluyum. Bir sene boyunca Allah bize ömür verdi. E, tabii borsaya e, sekiz aydır, buna tabii üzülüyorum. sekiz aydır e, borsada olanlar otuz yılda kırk yılda olmadı. Olmamış. Bütün e, işte mecralarda zaten e, bunlardan bahsediyor, artık insanlar yıldı. Şöyle bir şey var. E, tabii ki kanalı açarken e, olumsuz yorumlara da göğsümüzü gerdik. E, bunların da olacağını biliyorduk. Ama şöyle de bir şey var. E, bilmeyenler. E, şu an mesela bir kişi geçen yorum yapmış. Söyleyeyim direkt. Demiş ki işte e, şu söylediğiniz hisse gitmiyor da şöyle de böyle de bilmem ne de falan da filan da. Ya kardeşim otuz senedir borsada olmayan bir şey oluyor. Bir, enflasyon muhasebesi diye değişik saçma bir şey çıkardılar. İki, bu durumlar şirketlerin karını da etkiliyor. Diyelim ki sekiz ay dokuz ay önce bir hisse söylemişim, gitmeyebiliyor. E, diyelim ki söyledikten sonra bir, e, şirket zayıf bilanço getiriyorsa satıla maalesef biliyor. Yani e, böyle durumlar olabiliyor. Lütfen e, tabii ki e, ne derler, e, yargılayacaksınız, sorgulayacaksınız, eleştiri yapılacaksınız ama biraz da mantıklı, biraz da bunlara bakaraktan mantıklı eleştiriler yaparsanız çok çok e, sevinirim. Tabii ki dört bin beş yüz abone de belki işte on bin kişi izliyor, her neyse. E, bu arada abone olursanız, destek olursanız sevinirim. yüzde otuz e, abone olmayanlar izliyor kanalımızı. E, tabii ki o kadar kişi içinde de bir kişi, iki kişi bu tarz serzenişlerde bulunabilir. Tabii ki borsayla herhalde yatırımla e, yatırım geçmişi belki yoktur. E, bir de yani e, ne der, burada bir bilgi birikimimden sonra artık para kazanılıyor. Onu yapsan bile bazen para kazanamıyorsun. E, elinde olmayan şartlar olabiliyor. Şimdi haftalık yükselme potansiyeli olan hisselerden bahsedeceğim. E, onlardan bahsetmeden önce bu arada indirimli kampanyalı e, grubuma alımları e, biraz daha uzatıyorum. Çünkü hafta sonu e, Cuma günü yoğun çalışanlar olmuş, katılamayanlar olmuş. Bir de son söylediğimiz hisseler e, son iki üçteki hisselerimiz gitmedi. Hocam bunlardan kazanamadık, biraz kazanalım sonra e, gelelim diyenler oldu. O yüzden süreyi biraz daha uzatıyoruz. E, aylık beş yüz T L'den V I P grubuma gelenlere hala kapımız açık. E, orada da güzel işler başaracağız. Orada da değişik stratejiler çalışıyorum. Dün gece e, hatta baya baya uyumadım. Orada nasıl faydalı olabilirim insanlara ve kendime daha iyisini e, nasıl yapabilirim diye. Vallahi dün gece uyku uyumadım.
Bugün de geç kalktım. Bugün videom erken gelecekti ama bugün de geç kalktım. Bir tane yazı okudum. Hayalleri diyor büyük olan diyor gece uyku uyuyamaz diyor. Gerçekten e, bazı stratejilerde artık bundan sonra çok net ve keskin olacağız. Bu işte e, başarılı olmak istiyorsak onu yapacağız. Onu da e, V I P grubuma yazacağım. V I P grubuna katılmak isteyenler de Instagram'dan buradan yazabilir. Şunu da söyleyeyim. Instagram kanalım, ana kanalım burası. Ya çok da üzücü. Bak iki yüz otuz gönderim var. altı bin altı yüz kırk dört takipçim var. Yani ana kanalım burası. Adıma kaç tane fake hesap çıkmış millete. Herkes yazıyor hocam adına fake hesap çıkmış. Oradan yazıyorlar, buradan yazıyorlar. Arkadaşlık yolluyorlar diye kaç kişi e, yazmış. E, siz de dikkat edin lütfen. Bu hainlere e, şikayet edin. Hainlere paranızı kaptırmayın. Cuma günü kötü kapandı endeks. E, üç dört tane tavan oldu. E, sonra ne oldu? İşte düşen trend burada tabii ki kırıldı. iki gün güzel gitti. Cuma günü çaktılar. Cuma günü şu mum çok e, hoş bir mum değil ama yutan mum olmamış. Çok sıkıntı gözükmüyor. R S I R S I sıkıntısız yerde. M A C D güzel yerde. E, herhangi bir şu an herhangi bir problem yok. Az bir şey aşağıda tabii ki salabilir ama beş günlüğün üstünde. Endekste şu an problem yok ama Cuma günü e, satış oldu. Tabii hafta sonu riskleri var. Almak istemeyenler var. Şimdi pa- patlama potansiyelli hisselerimizden bir tanesi Halkbank. Halkbank müthiş bilanço getirdi. Halkbank'ı yüzde doksan oranda e, söylemiştim. yüzde doksan bu şirket buralardan artar dedim ama Cuma günü ben söyledikten sonra ben söyledikten sonra şirkete e, tabii endekse de komple beraber endekse komple e, satış geldi. Zaten burada bakıyorsunuz üç dört tane tavan var. Karel mesela, Karel ciddi zarar açıklamış şirket. O da yüzde sekiz oluyor. O da neden oluyor onu da bilmiyoruz. Şimdi düşen trend üst kısma bakıldığı zaman bir gün önce e, kırılmamış gözüküyor ama şu alana bakıldığı zaman bakın genelde şu alan daha mantıklı. Çünkü şuradaki dip, e, şuradaki tepeler buradaki e, yapı ile beraber birleştirirsen daha mantıklı olur. O yüzden şu an beş günlüğe doğru az bir salma yaptı Halkbank. E, sonrasında hareketler yukarı gelecektir. Niye? Şimdi şurada baktığımızda Halkbank'ta e, çok ciddi bir kar e, gelmiş. Bakın krediler burada kar durumu çok çok güzel. Son dönemde. Net dönem karı yüzde kırk dört artmış. Çok çok güzel. Bankaların arasında aynı zamanda da ucuz. Halka açıklık oranı çok çok az. Benim e, önem verdiğim bir, e, bir durum. O halka açıklık oranı çok az olacak ki e, şirket başladığı zaman yukarı hızlı gidecek. B D D sıfır nokta yedi baya baya burada ucuz gözüküyor. F K beş nokta sıfır. E, yedi milyar öz kayna, e, öz sermayeden net karı on bir milyar olmuş bu dönem. Bakın on bir milyar iki yüz. Bir önceki dönem sekiz milyarmış. Yani karını burada yüzde kırk artırmış gözüküyor. Net dönem karı bakın on beş milyar. Burada şimdi on beş milyar gözüküyor. Yatırımda on bir milyar gözüküyor. Yani buradaki Sıkıntıyı nasıl çözüyorlar bilmiyorum ama şirketin karı şu an e, çok çok güzel. O da Halkbank'ta yukarı gidecektir. Onu da söyledik. E, herkese destek olacağız. Nerede satmamız gerekeceğini e, onu da söyleyeceğim. İkinci şirketimiz alıp da gitmediğimiz e, Derimod. Cuma günü aldık. Şirket gitmedi ama şurada harika bir alım yeri. Bana benim olayımı zaten bilen biliyor. Düşen trend burada kırılıyor mu? Kırılıyor. Sonra bakın yirmi günlük e, çıkıyor. Düzeltmesini yapıyor. Şimdi toplama zamanı. Artık buradan tepki de geliyor. Müthiş bir alım yeri. Bizim en güzel gireceğimiz şekilde alım yeri burası. Derim, Derimod. Derimod da güzel bilançolardan bir tanesini getirdim. Ve bu şirketten hatırlayanlar çok kısa sürede beş günde herhalde yüzde otuz almıştık. E, Derimod'un da e, hem sermayesi düşük hem karlılığı şu an güzel. otuz dokuz milyon net dönem karı var. E, bize uyuyor. Bu şirkette V I P e, grubumuzda, diğer önceki e, parasız e, grubumuzda, ücretsiz grubumuzda da e, paylaştım. Orada da insanlara destek olacağım. Devam edeceğiz. Orada da o grubu da kapatmayacağım. Hem e, bir ücretsiz grubum olacak Telegram. Bir de e, bilgi paylaştım. E, bir de tabii ki V I P grubum olacak. İki tane grupla Telegram'da da devam edeceğiz. Orada da insanlara yardım olmaya, yardımcı olmaya tabii ki elimden geldiğince çalışacağım. Müthiş bir alım yeri. E, Derim buradan yukarı doğru hızlı şekilde gidebilir. Derim'i nerede kazanmıştık? Evet, şu, şu bölgede iyi hatırlıyorum. Temmuz ayında şu bölgede yüzde e, ne derler? Hızlı şekilde yüzde yirmi otuz kazanıp şuralarda kaçmıştık. E, Derim'in de e, önü açık, bize uyuyor. E, F D D'de dört nokta dokuz, F K yirmi iki. elli dört milyon sermaye bir önceki döneme göre karını çok güzel artırmış. Bakın. Bir önceki dönemi kar yokmuş denecek kadar az. otuz dokuz milyon kar getirmiş. Derim de artık buralardan e, yoluna bakar diyorum. Sonrasında Karye bizi bekletti. Karye'de bu hafta artık atak bekliyorum. Bedavanın e, şirket bedavası. Bunu da söylemiştik zaten. E, Karye elimizde. E, bu şirket elimizde dokuzuncu ayda harika e, bir net kar getirdi. yüzde altı yüz yıllıkta yüzde altı yüz kar etmiş. elli beş milyon sermayeli şirket. E, şurada bakın harekete başladığı zaman ciddi nasıl gitmiş? E, harekete şurada bir satış yemiş. Şurayı baz almış. Harekete başladığı zaman neler olmuş? Zaten bu bölgede e, geçen döneme göre az bir gitti. Sonra saldı. Şuralar toplama bölgesiydi. Artık yukarı buradan olsa bile e, şirket az bir şey aşağı salsa bile yukarı dönecektir. Yani burada çok e, şirket zaten bedava. Bedava şirkette de çok stop olmayı e, gözüm kesmedi. Ama biraz iki üç gün, son iki üç gün biraz şanssızlık aldığımız tüm hemen hemen yeni beş hisselere gitmedi. Ama ondan önceki aldığımız beş hisseden de kar alarak çıktık. Ee, Kariye'de e, şu an yükseliş trendinde hiçbir sıkıntısı yok. Biraz sert bekliyordum hareketleri, olmadı. Sıkıntı yok. Şirket bedavanın e, zaten bedavası. Bakın F, P D D'de sıfır nokta altıya düşmüş. Yani şirket yarı parasına değerler, e, değerlendi. Aynı zamanda bakın dört katı karı var. Aynı zamanda e, yenilenebilir enerjiye e, de e, ne derler şeyler yapıldı, açıklamalar yapıldı. Yenilenebilir enerji yatırımlar artacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan da söyledi. O yüzden de bu şirketi seçmiştik. Sonra Katılev dedik. Katılev'le Banvit bizi bekletti. Maalesef müthiş bilançolardan sonra şurada bizi mesela aldık. Şurada ta, iki tavan yakaladık. Sonra üç gündür bizi bekletiyor. dört gün. Hani bugün satmadık tavandan. Şuradan Katılev'de. Tavandan satmadık. Dedik ki artık yukarı gitmesi lazım. Çünkü çok ciddi bilanço getirdi ve şirket gerçekten şu an ucuz. Ve bir süt şirketi artık ne olsun ki yani bunu buradan artık almak gerekiyordu. Ne oldu? Tavandan e, kar almadık ama tavanı yakaladık. yirmi günlükten de tepki aldı. Bakın yirmi günlükten aşağı salmıyorlar. Bu açıdan da iyi. Bu şirkette yukarı orta vade ciddi yukarı gitme potansiyeli var. O yüzden de bu şirketten de stop yani olmanın alemi alemi çok görmüyor. Ama burası tabii ki borsa. Kısa düşünüyorsan stop olup da çıkabilirsin. Ama en iyi bilançolardan bir tanesi ve şirket şu an gerçekten en ucuzların başında geliyor. Ama ne olmuş? Patron malı satmış. O da bize denk geliyor maalesef. E, Banvit'te, Banvit şuralardan daha güzel hareketler bekliyordum. Biz aldıktan sonra e, şu bölgeden aldık herhalde açılışta. on sekiz biraz yüzde on beş on yedi arasında bir zararımız var Banvit'te. Ama dört gündür de satış yiyor. E, tuhaf şekilde dört gündür satış yiyor. Şirketin hakkı çok çok e, bence yukarısı artık. Hani dönem bilançoların arasında şurayı baz alırsak dönem bilançoların arasında en en iyilerde yani bence ilk ilk beşe girecek bir şirket. Biraz fazla düştü ama buralardan artık e, dönmesi gerekiyor. Bakın elli günlük burada. elli günlüğe de çarpmış. elli günlükten de tepki alıp e, hızlı şekilde hareket bekliyorum. E, yukarı inşallah olacak. İnşallah faydalı oluyoruzdur. E, size destek için kanala abone olursanız, videolara küçük bir yorum yazarsanız e, çok çok sevinirim. Herkese hayırlı hafta sonları. Yarın bomba gibi başlayacağız inşallah. E, her şey hepimizin daha daha güzel olacak. Hayırlı hafta sonları.